Merhaba güzellerim. Bugün doğum günü hediyelerimden biri olan Huda'nın transparan pudrasını deneyeceğiz. Bir gündür bu şekilde duruyor. Size video çekmek istediğim için hiç dokunmadım. Çok merak ediyorum. Bu transparan olan, bu da pound cake rengi. Dilerseniz açık tende ikisinin ayrı ayrı nasıl durduğunu gösteren bir video da çekebilirim. Bir koruma şeyi var. Bunu nasıl açacağım? Videolarda şöyle bir cımbızla açıyorlardı ama nereden tutup açıyordunuz siz bunu ayol? Ben filesine zarar vereceğim diye çok korkuyorum şu anda. Kenarda uzun açma yeri varmış. Gerçekten körüm, asla görmedim. Çok saçma bir ses biliyorum. Her neyse. Bunda sanırım şey varmış. Şuraya kapak kalkıyormuş. Buraya istediğiniz kadar ürünü koyup sonra kapatıp işte yanınızda bunu böyle götürebiliyor musunuz? Öyle yaptık diyelim. Bu evde böyle bekleyecek mi? Saçma. Gerek yok. Şöyle yoğun yoğun alalım. Şu şekilde ürünü uyguladım. Böyle bir iki dakika dursun istiyorum. Ben genelde baking'i çok uzun süre değil. Sadece bir iki dakika, birkaç dakika bekletiyorum. Bakalım nasıl olacak.